Çok basit, e, çok böyle rocket science'a girmeye gerek yok. Çok basit bir kod parçasında bile kohezyon ve coupling'i biz çok rahatlıkla anlayabiliriz. Mesela bu kadar basit. İçinde hiçbir şey yok. Tamam mı? Şimdi, şimdi bunu, bunu, bunu kullanan bir sınıfım var benim. X diye bir sınıfım var. Tamam mı? List of items tutuyor ve üzerinde get items diye bir metodu var. List of items'ı items üzerinden geri döndürüyor. Bu X sınıfı. Sonra da Z sınıfı var. Bu da X'in client'i gibi X'i instance variable olarak kullanıyor ve F metodunda X'in üzerindeki itemları alıyor ve sonra da ona yeni bir item ekliyor. Şimdi bakın, e, bu kohezyon kavramının belki de en iyi ifade eden şey Unix philosophy dediğimiz şeydir. Unix'in felsefesi. Tamam mı? Bu Unix felsefesi, Unix'i dizayn edenler şöyle bir felsefeyle işe girişmişler. seksenli yıllarda ya da yetmişli yılların sonunda falan. Do one thing, do it well. Bir yerde bir şey yap abi, bir şey yap ama onu çok iyi yap. Bu direkt kohezyondur işte. Hani single responsibility falan deniyor, solid prensipleri falan var ya. İşte o oradaki S harfi, solid prensipinin S'si, single responsibility, o paper'da orijinal olarak bir class'ın sadece bir sorumluluğu olmalı. Bir class sadece bir sebepten dolayı değişmeli der. Okuduğunuz zaman doksanlı yıllarda yazılmış olduğunu anlarsınız ama hala bize ışık tutar. Ama çok naif gibi gözükür. Çok çok fazla şey anlamadığınızı düşünürsünüz. Doğrudur. Açıklanması gerekir böyle şeylerin. Ya biz metodun kohezyondan bahsedemez miyiz? Blokun kohezyonundan bahsedemez miyiz? Paketin kohezyonundan bahsedemez miyiz? Niye sadece class seviyesinde ele alınıyor? E doksanlı yıllarda sağ olsun bu, bunu gündeme getiren işte Robert Cecil Martin amca o zamanki bilgisiyle en iyi bir şekilde öyle yazdı. Yermiyorum. Sadece doksanlı yıllarda yazılmış bir paper'ı şimdi okuduğunuz zaman ha, diyorsunuz ki it needs to be explained. Yani biraz daha bunu açıklamak lazım. Biraz daha böyle boşlukları kapatmak lazım falan diyorsunuz. Ama mesela Unix felsefesi daha iyi açıklıyor bence. Bu context'ten tamamen bağımsız nerede işler yapıyorsan yapılan işler birbirleriyle alakalı değilse onları ayır. Farklı işleri farklı yerlerde yap ve işini çok iyi yap. Bu doğrudan kohezyonun tanımı olarak ortaya konabilir. Mesela bunu göz önüne aldığımız zaman peki Özür dilerim. Bunun couplingle alakası ne? Kohezyonlu, yani bir yerde bir iş yapıp onu çok iyi yapıyorsanız otomatik olarak coupling'i düşer. Hani bu aradaki ilişkiyi görmek için bir örnek yetmeyebilir. Ben buradan, bu çok iyi bir örnektir bu arada. E, iki tarafı da görmek için, hani madalyonun iki yüzünü de görmek için çok iyi bir örnektir. Ama e, literatürde kohezyon tipleri, coupling tipleri falan vardır. İşte content coupling'den message coupling'e kadar gider. Hatta object oriented sistemlerde işte abstract coupling'den bahsederiz. Program to an interface, not an implementation gibisinden prensiplerden bahsederiz. Bütün bağımlılıklar muhakkak ve muhakkak interface'leri olsun, implementation'ları olmasın gibisinden. Ama onların detaylarını böyle software engineering kitaplarında, Clean Code kitaplarında hani şundan daha kallavi, bundan daha teknik kitaplarda bulabilirsiniz. Tonla böyle kitaplar var. Şeyde bulabilirsiniz. Yani biraz reklam kokan hareket olacak ama benim Clean Code eğitimimde e, bu, bu Clean Code kitabından çok çok daha tekniktir. Daha böyle beyin yakan noktalara doğru gider. Orada ben coupling ve kohezyonun tipleri, oradaki negatif örnekler nelerdir? Hep onlardan örnek veriyorum. Daha rahat kafamıza oturuyor. Yani show me the code tarafı da e, şey kalıyor. Dolayısıyla hani Clean Code e, şeyinde, yani benim eğitimde bu, bu bütün bu kaynakları olabildiğince bir, bir tarafa getirdim, bir araya getirdim. Ondan da faydalanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi bakın, şimdi koda geri dönersek, şimdi X diyor ki, bakın, do one thing tarafı doğru olduğunu düşünebiliriz burada. X is managing the list of items. X item'ın listelerini yönetiyor. Tamam, bir iş yapıyor. Doğru, bir iş yapıyor. Ama onu iyi yaptığından çok da emin değilim. Neden? Neden iyi yaptığından emin değilim? Çünkü eksik yaptığı için, listeyi yönetme işini eksik yaptığı için kohezyonu düşüyor, iyi yapmıyor. Bir iş yapıyor ama iyi yapmıyor. İyi yapmadığı için iyi olması gereken kısımlar etrafa saçılıyor. Tamam mı? Bir işi yapmaya çalışırken iyi yapmayıp eksik kalan kısımların etrafa saçılmasına leaky abstraction denir. Yani bizim dünyada sızıntılı bir soyutlama. Ya bir soyutlama yapıyorsun sen, çıkmışsın ortalığa, diyorsun ki ben list of item'ı yöneteceğim. List of item'ı yönetmek ne demek? Yani ne demek? List of item'la ilgili bizim sistemimizde olabilecek bütün sorumlulukların sende olması demek. Bu kadar basit. Eklenmesi, çıkarılması. List of item'a yeni bir item ekleyelim. Kimin görevi olmalıdır bu?
List of item'ı yöneten X'in görevi olmalıdır. Çıkarılması, kaç tane item var? Bu item sende mi değil mi? Bakın mesela kullandığınız dildeki e, listlere, yani collection, container yapılarına bakın. Bakın orada bir liste, linked list implementation'ları varsa, list implementation'ları varsa, array listler, linked listler falan, tamam mı? Dictionary'ler, ne bileyim, map'ler, set'ler falan. Bakın orada eksik olan hiçbir şey yoktur. Yani bir liste varsa mesela üzerindeki metotlar ile onun o listenin kaç tane elemana sahip olduğu, içinde bu var mı yok mu? Tamam mı? Uzunluğu ne kadar? Ne bileyim, bütün bunları onun üzerinden öğrenebilirsiniz. Leakage çok azdır. Leakage, leak, leak olmayan bir abstraction olmaz. Yani evrendeki bütün abstraction'lar muhakkak bir miktar bilgiyi zaten dışarı sızdırırlar. Yani köpeği gördüğünüz zaman hızlı hırlıyorsa iyi ki leakage dersiniz. Ya iyi ki hırlıyor, yanına uğ- uğramayayım der. Yani bütün abstraction'lar bir şekilde leakage'dır. Hiç leak etmezse var olduğunu bilemeyiz zaten. En azından interface'ini bize açmalıdır. Tamam mı? Ama o interface'ini açarken sorumlulukları orada implement etmeli. Sorumlulukları benim üzerime, benim sırtıma küfe olarak koymamalı demektir. Bakın bu ne yapıyor? Diyor ki ben list of item'ı sadece tutarım ama ekleme çıkarmayla ilgilenmem. Eklemeyi sen yap kardeşim diyor. E ne yapıyor Z kardeş de bu durumda? X'in itemlarını alıyor. Üzerine add'le yeni bir item ekliyor. Bakın bu bildiğiniz do one thing, do it well'in tam tersi. Bir şey yap ama iyi yapma. İyi yapmadığın için kohezyonun çok düşük olsun. Hatta işte one thing yapmıyor burada. A half thing yapıyor. Bir şey yapmıyor, yarım bir şey yapıyor. Çünkü bir şey burada listeyi yönetmek. Listeyi ben yöneteceksem aslında şu metoda da sahip olmalıyım. Hangi metot o? Itemları ekleme, item çıkarma, kaç tane item'ım var, bu item sende var mı? Gibisinden bizim o business'ı çözüyoruz, değil mi? O business'ı çözerken gerekli olan bütün responsibility'ler, list of item'la alakalı bütün responsibility'ler list of item'ı yöneten yerde olmalı ki kohezyonu çok yüksek olsun. Bundan dolayı coupling'i düşsün. Şimdi ben şu metodu kaldırıp onun yerine bu metodu koysam sorumluluğumu yerine getirmeye devam edeceğim. Ve diyeceğim ki item'ı ben yönettiğim için item'a bir şey eklemek istiyorsan kardeşim ver bana, ben ekleyeyim. Ama çünkü item, list of item'a bir şey eklemek list of item'ı yönetmenin bir parçası. Single responsible olmanın bir parçası. Do, do one thing'in bir parçası.
Leaky abstraction'ın önüne geçmenin bir parçası. Dolayısıyla şu metodu kaldırıp bu responsibility'yi buraya ben koysam Z de şöyle bir metot yazacaktı. Böyle bir metot yazmak yerine şunu yazacaktı. Diyecekti ki X'e ey X kardeş, şuna F bir diyelim. Compile etmeye devam etsin. Ey X kardeş, al bu item'ı ekle. Şimdi bakın leaky abstraction'ın nasıl aza-, leak'in nasıl azaldığını görüyoruz burada. Şuradaki leak, en temel leak şu. Internal yapının bir liste olduğunu ben burada bilmek zorundayım. Z olarak X'in şöyle iş yapması durumunda, sadece get items'da listeyi dışarıya açması durumunda ama internal yapıyı açtığı için, implementation detayını açtığı için Z'nin X'le olan bağımlılığı interface seviyesinde değil, implementation detayı seviyesinde. İç yapılara bağımlı bir class'ın, bir başka metodun, bir başka package'ın, neyse artık hangi dilde geliştirme yapıyorsak, iç yapılarına bağımlı bir kod yazmak, başka bir package'da, başka bir namespace'te, başka bir sınıfta, neyse, başka bir fonksiyonda, başka bir metotta, bu olabilecek en berbat durumdur. Ve tamamen nereden kaynaklanır? Kohezyonun düşük olmasından kaynaklanır. Bir işi yapıp onu aslında mış gibi, hani çok Türkiye'de alışkınız ya, mış gibi yapıyoruz, mış gibi yapıyoruz falan filan, tamam mı? Her şeyimiz öyle ama bu kod seviyesinde de X'in mış gibi yapması Z ile olan bağımlılığını arttırır. Dolayısıyla kohezyonu düşükse coupling'i yüksek olur. Bu copy paste'e sebebiyet verir ve en temelde semptom birlikte değişme semptomu oluşturur. Kohezyonu düşük, coupling'i yüksek yapılar clean code değildir aynı zamanda. Oraya getirmeye çalışıyorum. Ne oluşturur? Birlikte değişme. Hani siz I D E'de bir şeyi değiştirirsiniz, save edersiniz. yüz elli tane yerden kırmızılık çıkar. Sağınıza solunuza bakarsınız, dersiniz ki gören kimse yoksa kontrol Z ile geriye alayım. Ben bile unutayım bunu. Aman abi. Ay, bu, buradan ne komiklikler çıkar, ne Cem Yılmazlıklar çıkar, tamam mı? Hani if it works, don't touch it'ler çıkar. Geçenlerde bir tane video gördüm. Birisi beni şey yapmış şeyde, e, Twitter'da Akın Hocam e, if it works, don't touch it falan filan diye hani şeyle yapmışlar, görmüşsünüz o Twitter'da bugünlerde gündem olan videolardan birisi. Vatandaşın işte junior developer diyor, bir şey böyle yüzlerce Lego'dan yapılmış bir orada güzel bir şekil var. Bir tanesinde renk problemi var gibi. Sağına soluna bakıyor, diyor ki ya şunu değiştirsem mi acaba diyor. E, junior developerlar böyledirler. Hani şeydirler, idealisttirler. Akın Hoca'nın bu clean code'unu da şey yapmışlarsa refactoring olmadan clean code'a erişemeyiz diye düşünürler ki doğrudur.
Yani biz hiçbir zaman bir kere oturup ne ettim Allah rızası için deyip clean code yazamayız. Refactoring'le bunu yapabiliriz ancak. Tamam mı? İyileştirmelerle clean code'a ulaşabiliriz. Dolayısıyla o da öyle onu, onu alıyor, sonra birinci Lego düşüyor, milyonlarca Lego düşüyor ve arkada iki tane tabii senior developer e, bu arkadaşı bir köşede sıkıştırıp e, şey yapacak şekilde, fatacak şekilde de bekliyorlar. Ya hakikaten durumu çok güzel özetliyor. Tamam mı? Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, Clean Code eğer minimal bağımlılıklara sahipse bir yerde bir şeyi yapmalı ama o şeyi çok iyi yapmalı. Tamam mı? Bu anlayış bana data ver anlayışının yerine benim için bir şey yap anlayışıdır. Ve temelde nesneler data veren, data taşıyan yapılar değil, aksine responsibility driven, bag of responsibility, sorumluluk kümeleridir. Sorumluluğa sahip yapılardır. O yüzden mesela get set metotlarına sahip yapılarla clean code'a ulaşamayız. Çünkü get set yapıları çok tipik leaky abstraction semptomlarıdır. Get set yapıları bir şeyin yarısını ben yapıyorum, al sana datayı vereyim, geri kalan yarısını da sen orada yap anlamına gelen yapılardır. O yüzden ne kadar çok get setiniz varsa muhtemeldir ki, çok sağlam bir iddiadır ki o kadar clean code'dan uzaksınız. Kohezyonunuz o kadar düşük, coupling'iniz o kadar yüksek. Bundan dolayı sıklıkla birlikte değişme problemine düçar oluyorsunuz demektir. Tamam mı? Mesela Clean Code'la başladık, nereye kadar geldik? Hani biz Clean Code'u belki de bir bakışta anlaşılır bir şey olarak anlıyorduk. Mesela bu, mesela bakın şu, bakın bir arkadaşımız hani dedi ya otuz saniyede anlaşılır. Ya bu otuz saniyede anlaşılır. Ama anlamaz olaydım. Yani keşke otuz saniyede anlamasaydım bunu. Çünkü ben hani bu responsibility driven olarak baktığım zaman nesneye diyorum ki bu X iyi bir nesne değil. Sağlıklı bir nesne değil. Neden? Çünkü üç gün sonra item'ı değiştirme, ekleme, çıkarma, item'la alakalı bilgi alma durumunda etrafa yayılır bu. Nitekim burada yayılmış zaten. İç yapıları açtığı için üç gün sonra list yerine mesela Ayşe Hanım gelip dese ki ya Akın Bey, bu listi biz değiştirelim. Ee, neden? Çünkü listin üzerinde devamlı iteration yapıyoruz. Bu çok pahalıya geliyor. Bunu Big O N'den Big O bire indirelim. Tamam mı? Çok hızlı bir şekilde şipşak alalım. Dolayısıyla keyleriyle, itemları keyleriyle koyalım dese, hash kodlarıyla koyalım falan filan. Böyle dese, ona çevirsek tak diye burası kırılır. Yani beş milyon line of code'da bir yerdeki bir tipi değiştirdiğiniz zaman, implementation detayı olan bir tip değiştiği zaman başka bir yer değişiyorsa zaten dükkanı kapatıp Ayvalık'a yerleşmek lazım arkadaşlar. Bitmez yani bu proje. Bu proje hiçbir zaman bitmez. Bunu, bunu Code Complete'in yazarı Sisyphus Task diye adlandırıyor. Bu antik Yunan'da, tamam mı? Kocaman bir kayayı bir dağın tepesine çıkarmaktan sorumlu adam çıkardığı anda kaya tekrardan düşüyor, tekrardan çıkarıyor. Code Complete'in kitabı diyor ki bu content coupling böyle bir şeydir. Bitmez, ömrünüzü yer. Tamam mı? Hani ondan sonra diyoruz ki ya ben otuz beş yaşına geldim, yazılımcıyım, niye kendimi çok yorgun hissediyorum? E bir bak bakalım coupling kohezyondan olabilir mi? Dolayısıyla bence hani güzel tanımlardır. Baktığımız zaman otuz saniyede anlamalıyız ama o anlamanın bence çok teknik bir anlama olduğunu, kohezyonu ve coupling'i işin içine katması gerektiğini de düşünmemiz lazım sevgili sevgili Clean Code sever arkadaşlarımız. Ama şeye hiç girmiyorum bile. Ya liste acaba değişmeyecek bir liste midir? Böyle açarsan vatandaş içine istemediğin itemları koyar. Bu çok safe bir programming değildir. Sen listenin, bu şey gibi yani. Bunu böyle açmak ne gibi biliyor musunuz? Ben ilk Amerika'ya giderken bana abiler, ablalar tembih ettiler. Kesinlikle bir başka bir başka yolcudan paket alıp kendi şeyine koyma. İçinden eroin çıkarsa geçmiş olsun. Bu onun gibi bir şey ya. Diyorsun ki ben sana bavulumu vereyim, içine ne istiyorsan koy. E adam eroin koydu, el bombası koydu. Ondan sonra indin abi gümrüğe, dedin ki e, dediler ki sana hani e, deklare edeceğim bir şey var mı? Yok. Sadece yarım kilo, e, sonra yarım kilo şey çıkıyor, marihuana çıkıyor. Ondan sonra diyorsun ki bilmiyordum olduğunu. E bilmezsin, açma abi. Bunu niye açıyorsun şeye? Ha bana diyebilirsiniz ki Akın hocam, Akın hocam sistemin, geliştirilmiş sistemin kenarlarında, boundary objelerinde bu bilgiyi almamız gerekiyor. Tamam mı? Ha tamam. O istisnai bir durumdur. Öyle durumlarda gardımızı alarak mesela listenin kopyasını yaparak verebiliriz. Kopyasını yaparak verelim ki ne hali varsa görsün. Ve değiştirirse de bilsin ki bu değişmiyor. Bunu değiştirmek istiyorsa muhakkak benim sağladığım arayüzle değiştirmeli. Muhteşem bir şey yani. Hani hem functional koda doğru gidiyoruz, değişiklikler hani etrafa yayılmıyor, kohezyonu yüksek, coupling'i düşük, tamam mı? Birlikte değişme problemi yok. Leaky abstraction, abstraction'daki leakage'ı interface seviyesine çekmişim. Program to interface, not an implementation'da uyumlu. Tamam mı? Süper yani çok basit bir örnek üzerinden çok iyi bir şekilde anlaşılıyor diye düşünüyorum. Var mıdır burasıyla alakalı sorumuz var Buyurun.
Benim bir sorum olacak hocam. Mümkünse. Burada e, Java'daki generic, e, C plus plus'taki S T L nereye denk geliyor?
Ha, yani yani siz eğer hani şu listeyi item listesi değil de herhangi bir tipin listesi, herhangi bir ha, herhangi bir tipi extend eden, herhangi bir interface'e sahip olan bir tip gibi daha generic, daha genel amaçlı kullanmak isterseniz o zaman yapacağınız şey, yani şeydeki C plus plus'taki template yapılar, şuraya T yazarsınız.
Evet, any object gibi.
Hani buraya T yazarsınız. Dolayısıyla bu T olur. Şu şu T olur. Dolayısıyla bakın şimdi compile eden hale dönüştürdüm. Tamam mı? Ee, bu hale getirebilirsiniz ama bunun çok hani generic bu yani Clean Code'dayken ben generic'e girmedim. Bu generic'liğin Clean Code'a katkısı ne kadar fazladır, ne kadar değildir, o ayrı bir tartışma konusu ama sordunuz, böyle bir şey olur.
Yani uygun mudur aslında, hani bo- çok bozar mı manasında sormak istemiştim.
Yok, eğer eğer ha şöyle olabilir. Eğer X hani daha nötr bir sınıfsa, yani şu anlamda bir cinsten bütün nesneler üzerinde aynı şeyleri yapıyorsa eğer, generic sınıf yaparak biz hepsini o tipten bütün nesnelerin listelerini aynı yerde yönetmeyi yönetmeyi şey yapabiliriz. Göz önüne alabiliriz. Bu bence clean code'u bozmaz. Hani bana diyebilirsin, Akın hocam bu T ayakkabı oluyor.
Tamam.
Ee, öbür tarafta tişört oluyor. Tamam da şey olmuyor mesela, hukuk olmuyor. Neden? E, ayakkabı ile tişört giyilebilir. Wearable, wearable interface'i var. Ben ben ne yapıyorum mesela? Depo tutuyorum. Depoyu yönetiyorum. O depo bazen ayakkabı deposu oluyor. Bazen bazen e, işte tişört deposu oluyor. Ama hukuk deposu diye bir şey olmaz. Aşk deposu diye bir şey olmaz. Tamam mı? Dolayısıyla sadece giyilebilirlerin deposunu yönetiyorsam bu da bu da generic'tir. Bu da şeydir yani single responsibility'yi deler gibi gözükmüyor bence. E zaten biz runtime'da şunun nesnelerini oluştururken malum e, T generic değil, ne yapıyoruz? Ayakkabıya spesifik hale getiriyoruz falan yani.
Evet.
Tamam mı?
Compile. Evet.
Evet, evet.